İdrar kaçırma hayati tehlike içeren bir sorun olmamakla birlikte yaşam kalitesini sosyal anlamda da olumsuz etkiliyor. Sürekli ıslaklığa ve pet taşımaya bağlı olarak enfeksiyonlara da neden oluyor. Birçok hasta grubu hala bu sorunu dile getirmekten çekiniyor. Peki idrar kaçırma neden olur? İdrar kaçırmaya ne iyi gelir? İdrar kaçırma için bitkisel tarifler nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. İdrar kaçırma, mesanenizin istemsiz bir şekilde idrarınızı tutamama durumuna denir. İdrarınızı tutamadığınızda idrarınız dışarıya akar ve hem görüntü hem de hijyen anlamında sıkıntılar yaratır. Bu problemlerden bir tek mesaneniz sorumludur demek mümkün değildir. Başka koşullarda da şikayetlerinizi çoğaltıyor olabilir. İdrar kaçırmaya ne iyi gelir? İdrar kaçırmaya ne iyi gelir diye düşünenler için hazırladığımız kürlerden yararlanabilirsiniz. Bitkilerle hazırlanan bu kürler sayesinde idrar kaçırma sorununuzdan kurtulabilirsiniz. İdrar kaçırmayı önleyen bitkiler sayesinde tedavi sürecinde rahat edebilir ve daha hızlı sonuç alabilirsiniz. Ancak idrar kaçırma doğal tedavi yöntemlerini uygulamadan önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. İşte idrar kaçırmaya iyi gelen bitkisel tarifler. Karabaş otu kürü. Malzemeler: bir tutam karabaş otu, bir tutam melisa, bir su bardağı klorsuz su. Hazırlanışı: bir su bardağı klorsuz suya melisa otunu atıp kısık ateşte üç dakika kaynatın. Ardından karabaş otunu ilave edip üç dakika daha kaynattıktan sonra ılımaya bırakın. Ilıdıktan sonra süzüp günde bir kere için. yirmi bir gün uygulamaya özen gösterin. İdrar kaçırmaya iyi gelen bitkilerle sorununuzun üstesinden gelin. Civan perçemi kürü. Malzemeler: bir tutam civan perçemi, bir tutam ısırgan otu, bir tutam papatya, bir tutam kuşburnu, üç su bardağı su. Hazırlanışı: üç su bardağı suyu on beş dakika kaynatın. Ocaktan alarak içerisine bir tutam civan perçemi, bir tutam ısırgan otu, bir tutam papatya ve bir tutam kuşburnu atarak on beş dakika demleyin ve günde bir bardak olmak üzere tüketin. Yakı otu kürü. Malzemeler: bir tatlı kaşığı yakı otu, bir bardak kaynar su. Hazırlanışı: bir bardak suyu cezvede kaynatıp ocaktan alın. İçine bir tatlı kaşığı yakı otu ekleyip demlemeye bırakın. Günde bir kez aç karnına içebilirsiniz. Ballı baba otu kürü. Malzemeler: bir tutam sarı ballı baba, bir bardak su. Hazırlanışı: yaklaşık bir bardak suya bir tutam kadar sarı ballı baba bitkisini koyun, yaklaşık bir dakika kaynatın ve bir dakika kadar demleyin. Ilıdıktan sonra süzün ve için.
Sarı kantaron kürü. Malzemeler: on gram sarı kantaron otu, yirmi gram civan perçemi ve on gram meşe kabuğu. Hazırlanışı: Malzemeleri bir bardak kaynar suyun içine atıp on dakika demlenmesi için bırakın. Ardından süzdüğünüz karışımı günde iki kez birer fincan içebilirsiniz. Karışımın normalde aç karnına tüketilmesi gerekir. Ancak aç karnına içmekte zorlananlar için yemeklerden bir saat sonra tüketilmesi de mümkündür. İdrar kaçırmayı tedavi edici karışımı iki ay düzenli kullanıp iki hafta ara vermeniz gerekmektedir. Önemli uyarı: İlaç kullananlarla güneşlenenler sarı kantaron bitkisi kullanamaz. Sistit için bitkisel tarif. iki yüz elli gram karnabaharı bir buçuk bardak suda kaynatıp iki hafta boyunca sabahları aç karnına suyunu içebilirsiniz. Bu tarif sistit problemini ortadan kaldıracaktır. Damlatma için bitkisel tarif. Rengi kızıla çalan yirmi beş otuz tane kiraz sapını bir buçuk bardak suda beş dakika kaynatın. Kaynatma işleminden sonra ılımaya bırakın. Kiraz saplarını süzerek üzerine üç dört damla taze sıkılmış limon suyu ilave ederek üç hafta boyunca sabahları aç karnına tüketebilirsiniz. Önemli uyarı: Bu kürleri uygularken gaz yapan bütün gıdalardan uzak durmalısınız. İdrar kaçırmaya iyi gelen diğer bitkiler. Buçu bitkisi. sekiz hafta düzenli olarak kullanılan buçu bitkisi idrar kaçırmayı engellemektedir. Mesaneye giden sinir sinyallerini artıran bu bitki şifalı uygulamalar arasında bulunuyor. At kuyruğu. İdrar kaçırmaya ne iyi gelir sorunuza bir diğer yanıtımız at kuyruğudur. Bataklıklarda ve nehir kenarlarında yetişen bu bitki antioksidanlar yönünden zengindir. Yaşlanma nedeniyle mesane dokusunun zayıflamasını önler ve idrar kaçırmanın önüne geçer. Mısır püskülü. Vitamin ve antioksidan kaynağı mısır püskülü, idrar kaçırma bitkisel tedavi yöntemleri arasında bir diğer seçenektir. Hem enfeksiyona hem de idrar kaçırmaya karşı etkilidir. Reşi mantarı. İdrar kaçırma doğal tedavi yöntemleri arasında reşi mantarını kullanmak da yer almaktadır. Japonya'da yapılan bir araştırma bu mantarın sekiz hafta düzenli kullanımın sonunda idrara çıkma isteğini azalttığını göstermiştir. Cüce palmiye. İdrar tutamama bitkisel tedavi yolları arasında Avrupa'da sık kullanılan cüce palmiye de yer almaktadır. Boşaltım sistemindeki sinirler üzerinde etkili olan cüce palmiye, idrar kaçırmanın önüne geçmektedir. Kabak çekirdeği. Kabak çekirdeğinde iltihaplanma karşıtı özelliklere sahip omega üç yağ asitleri bulunmaktadır. Bu da idrar fonksiyonlarının iyileşmesini sağlamaktadır. Kabak çekirdeği idrar kaçırmaya bitkisel çözüm arayanlara önerilmektedir. Ayı üzümü.
Pelvik kasları güçlendiren annik asit yönünden zengin olan ayı üzümü idrar kontrolünde birebirdir. İdrar kaçırmasına ne iyi gelir sorunuza en hızlı çözüm sunan yanıtlarımızdan biridir. Ayı üzümü antiseptik özellikleri sayesinde boşaltım sistemindeki iltihaplanmalara karşı da etkilidir. Moringa bitkisi. Kadınlarda menopoz sırasında görülen idrar kaçırma durumuna karşı kullanılmaktadır. altı sekiz hafta sonunda etkisi tam olarak görülmektedir. Kara yılan otu. İdrar kaçırmaya iyi gelen bitkiler arasında kara yılan otu da yer almaktadır. Menopoz sonrası dönemde görülen idrar kaçırma problemleri kara yılan otuyla kontrol altına alınabilir. Günde iki kez suya on yirmi damla şeklinde damlattığınız kara yılan otunu tüketebilirsiniz. Melisa otu. İdrar kaçırma bitkisel tedavi yöntemleri arasında melisa çayı tüketimi de yer almaktadır. Akşam yatmadan yirmi bir gün boyunca düzenli içilen melisa otu idrar kaçırmaya iyi gelmektedir. Civan perçemi. Yine çay şeklinde tüketilen civan perçemi de idrar kaçırma sorunu olanlara önerilen doğal yöntemlerdendir. Isırgan otu, mısır papatyası ve kuşburnuyla kaynatılarak tüketilebilir. Kişniş. İdrar kaçırma doğal tedavi yollarından biri de kişnişi bir çay bardağı suya ekleyerek on dakika sonra süzerek tüketmektir. Kızılağaç kabuğu. Çay şeklinde tüketilen bir diğer şifalı bitki kızılağaç kabuğudur. Günde üç kere ikişer çorba kaşığı halinde tüketildiğinde etkili olmaktadır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.